Evet, selamünaleyküm öncelikle. Akyol marka altmış çarpı altmış hidrolik sıcak baskı makinesi. Hidrolik sistem sıcak varak baskı makinesi yaldızlı. altmış santim üst ısınan alan, altmış santim alt ısınan tabla, çift taraf ısınıyor. Ayırıcı düğme ile şuradan ayırdığımızda ısı alta gidiyor. Kaldırdık, yukarı ısınıyor. Şurası ana şartel. Bunu açtığımızda elektrik sisteme elektrik gelmeye başladı. Bu da motoru harekete geçiriyor. Hidrolik sistemini. Yani şu an hidrolik çalıştı. Hidrolik motor. Isı ayarı burada dijital. Çift el buton ile start. İki buton ile çalışıyor makinamız. Evet. Bir, e, bir yol ver ilan açanısı şeye. E, start'a bir yol verelim. Şu uzak çekim hani. Evet. Bastı şu an hidrolik. Baskı zaman ayarı burada. Uzatıp kısaltılabilir. Tekrar bas abicim. Bu şekilde baskıyı yapar. Basınç şartelimiz, basınç saatimiz yaklaşık işte on iki bar kadar basınç elde ediyor. Şuradaki ayar somunu, bunu gevşettiğimiz zaman basınç düşer. Arttırdığımız zaman basınç artır. Burada yaldız tertibatları var. Arasına yaldız konuyor. Otomatik çekmeli zaten. Burada da yaldız çekme aparatları var. Arka görünümü. Hı. Hidrolik sistem. Kullanıcısına hayırlı olsun.